Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Umarım iyisinizdir. Şampiyonluk Ligi 2. hafta 1. gün büyük bir derbiyle birlikteyiz. Papara Supermassive'e karşı Bushido Wildcats. İki takımın kadroları çok güçlü. İki takımın da iyi Koreli oyuncular var. Mask gibi, Bao gibi, ondan sonra Peach gibi, Zest gibi. Direkt başlayalım analize. Bu arada videoyu beğenip yorum yaparsanız ve kanalıma abone olursanız çok çok sevinirim. Bir de koçluk almak istiyorsanız ve oyunla alakalı bir sorunuz varsa lütfen bana Instagram'dan ulaşın. Zaten adres çıkmıştır. Direkt draftları yorumlayalım. Sonra zaten oyun içi olaylara geçeceğiz. Papara Supermassive'ın kompu dümdüz takım savaşı istiyor. İşte Orianna Nocturne komboları var. İşte Rell giriyor tabii bu combo üstüne yine. Sion giriyor. Yani en büyük sinerji ama Orianna, Nocturne, Orianna Rell kombosu. Bu çok büyük bir combo. Sağ takımın en çok istediği şey takım savaşı. Ama burada Papara Supermassive'in bazı daha iyi olduğu konular var. Onları açıklayacağız. Önce şundan bahsedelim. Biraz koridor eşleşmelerinden. Sion, Rumble. Rumble bu eşleşmeyi kazanıyor ama genel olarak Sion bu koridorda rahat durabiliyor ama Rumble AC ile büyü direncini yüzdelik olarak kırdığı için rakibinin Sion büyü direnci kassa bile Rumble'a karşı zorlanacak ve bol bol hasar yiyecek. Nocturne vs Trundle, yani jungle'da genelde biz 1 vs 1 düşünmeyiz. 2 vs 2, 3 vs 3, yani jungle'la kendi koridorlarıyla birlikte sinerjisi nasıl? O açıdan düşünürüz. Ama olur da jungle'la kafa kafaya girerlerse Trundle her zaman birebir daha güçlü bir şampiyon. Orianna vs Galio. Burada minyon dalgası ittirme gücünü genel olarak bu arada Orianna alabiliyor ama Galio genel olarak büyü şampiyonu, yani yetenek gücü şampiyonuna karşı rahat dayanabildiği için pasif kalkanından dolayı da zaten büyü direnci çıkıyor. O yüzden Galio'nun kafası rahat. Şimdi bizim top side'ı şöyle düşünmemiz lazım. 2 vs 2, 3 vs 3. Ultileri açıldıktan sonra açılmadan önce. Şimdi ultileri açılmadan önce Trundle Galio'nun her zaman Nocturne Orianna'ya karşı üstünlüğü var. Çünkü Trundle pat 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 vuruyor. Normal vuruşları oyun başında güçlü. Galio'nun kitle kontrolü öyle. Ama bu ikilinin özellikle 6 level öncesinde o kadar baskın, inanılmaz. Yani şu 2 vs 2'yi Trundle ve Galio'yu kesebilecek kadar bir hasarları yok. Yani Nocturne ve Orianna'nın en çok olayları kıracağı nokta 6 level olduktan sonra. Çünkü Nocturne ortalığı karartacak. Orianna topu Nocturne'e verecek ve combo yapacaklar. İşte ondan sonra 2 vs 2 kazanma şansları olabilir. Aynısı aslında top side içine geçerli. Rumble, Trundle, Nocturne, Sion. 6 level öncesinde bu ikili her türlü eziyor bu arada. 6 level sonrasında bu ikili yine kazanma ihtimali yine çok çok yüksek. Ama bu ikili biraz daha rahatlıyor diyebiliriz. Yani Sion, Nocturne, Orianna yani Papara Supermassive'in top side'ı Bushido Wildcats'in top side'ına karşı, Rumble, Trundle, Galio'ya karşı 6 level öncesinde özellikle kaybediyor. Yani top side'da oyun başında bir savaş aramamaları lazım. Döndük bot lane'i bu arada. Bot lane genel olarak işler biraz daha nötrleyici diyebiliriz. Alistar Rell'in sürekli Lucian'ı yakalamasını engelliyor. Ama genel olarak Jhin artı Rell minyon dalgasını ittirme avantajını alma ihtimalleri yüksek. Çünkü Jhin'in minyon dalgası ittirme gücü çok yüksek. Oyun başı birisi güçlü Q atıyor, W atıyor falan böyle. Yüksek bir hasar var. Lucian'ınki zayıf değil ama yanındaki support genel olarak biraz defansif. Yani Rell atlarsa iş yapıyor. Onun dışında Alistar'ın minyon dalgasını itmek için Lucian'a Jhin ve Rell'e karşı yardım edebileceği inanılmaz bir durum yok. Yani burada biraz daha dediğim gibi işte Rell'i Sion'u nötrlemek amacıyla alınmış. Koridorda özellikle az önce söyledim. Rell'i nötrlemek amacıyla. Yani bu iki vs giden biz çok skor görmeyiz bu arada. Ama genel olarak en fazla yapacakları şey birbirlerini nötrlemek ve koridorda farm takılmak. Bazen tabii agresif takaslar görebiliriz. Şimdi genel takım savaşlarına baktığımızda şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bushido Wildcats'in bir dezavantajı var. Papara Supermassive'in bir avantajı var demiştim ya. En büyük sıkıntı bu arada Bushido Wildcats'in birilerini yakalayabilecek şampiyonları yok. Şimdi bazılarınız diyecek abi Alistar işte sıçra combo attığı zaman olmuyor. Canım istedi. Alistar her saniye sıçrası yok ve sıçra bekleme süresi uzun bir sihirdar büyüsü. Ve Alistar Nautilus gibi, Leona gibi bir şampiyon değil. Biz normalde Alistar'ı şöyle biliriz bu arada. Disengage yani counter, anti takım savaşı başlatma. Yani rakip takım senin üstüne geliyorken bak burada Rell'i counterlıyor dediğim gibi içeri girmesini o şekilde işe yarıyor. Yani Alistar birilerini yakalamak konusunda iyi bir şampiyon değil. Burada evet Jhin kaçamayan bir şampiyon ama çok uzaklardan takım savaşlarının ultisini açacak. Alistar'ın ona erişmesi çok zor sıçrası olmadığı sürece. Orianna genelde topu Nocturne'e veya Rell'e verip arkada bekleyecek. Yani bu oyun şu iki kill'in yakalanması çok zor olacak bu arada. Erişebilecek başka şampiyon var mı bakalım. Galio ultisi var <laughs> ama arkadaşlar acı gerçek bu adamlara birisi erişebilecek ki Galio ulti atsın. Yani Galio normalde içeri girebilen bir şampiyon ama ondan önce birisinin girmesi lazım. Öbür türlü içeri girmeye çalışırsa kendisi, yani içeri girebilecek ondan başka ondan önce girebilecek kimse yoksa arka safhada erişmesi zor bir şampiyon. Yani burada aslında Nocturne, Galio gibi kombolar bu yüzden güçlü. Galio'nun kendisinden önce içeri giren bir adama ihtiyacı var ki o da arkada destekleyici olarak gelsin. Yani Galio aslında takım savaşını iyi takip edebilen ve devam ettirebilen bir şampiyon. Ama başlatabilen bir şampiyon değil. Şimdi Trundle takım savaşında güçlü bir şampiyon ama takım savaşı başlatma şampiyon değil. Yani bir Zac gibi ya da Ornn gibi, <laughs> Ornn Jungle ben oynuyorum bu arada, o biraz aramızda kalsın. Sejuani gibi bir şampiyon değil. Yani bu adamla kill'e nasıl erişeceksiniz ki işte? Bushido Wildcats bunun sıkıntısı çok çok çekecek ki zaten bu oyunu çok fazla çekti bu arada. Papara Supermassive'e baktığımızda karşıda evet Lucian kaçabiliyor ama Rell'in engage'i var. Nocturne çok rahat erişebiliyor. Sion zaten keza öyle. Yani bu takım Orianna ultisi var zaten üstüne. Bu takım birini yakalamak konusunda Bushido Wildcats'ten 10 kat kat daha iyi. Yani Bushido Wildcats'in şunu yapması lazım. Rakip takım üstlerine gelirken ne yapacakları önemli. Ama her zaman şunun dezavantajını yaşayacaklar. Takım savaşı başlatmak konusunda Papara Supermassive garip bir hata yapmadığı sürece ilk hamleyi yapamayacaklar. Çünkü ilk hamleyi yapmaya çalıştıkları sırada iyi bir araçları yok. Olay bu. Direkt oyuna geçelim. Birazdan oyunda en sıkıntılı anlardan bir tanesine geleceğiz. Geldi sırada durduracağım ve geldi.
Şu an gördüğünüz şey biraz korkunç bir sahne. Daha tam gözükmedi ama yavaş yavaş anlayacaksınız. Arkadaşlar, Papara Supermassive'in 3 koridorda minyon dalgalarını itiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Trundle'ın kafasını çıkartamaması demek. Nocturne'un rahat rahat orman kampını çok rahat alıp hatta belki Trundle'ın ormanına girip alt level'ını daha da hızlandırması demek ultisini açması açısından. Ve hiçbir yerde koridor ittirmediğin zaman oyun başında bu aslında psikolojik üstünlük falan değil. League of Legends'ın en temel olaylarından bir tanesi bizim bir tane kazanan koridorumuz yok mu demek. Evet, bu sıkıntılı bir durum. Yani normalde kazanan eşleşmeleri var top lane'deki gibi ama dediğim gibi yine Sion'un minyon dalgası ittirme gücü çok güçlü. Rumble'a karşı itirebilmesi gayet normal. Kafa kafaya takaslarda Rumble yeniyor ama Sion'un minyon dalgası ittirme gücü çok çok daha fazla. Çünkü 3 temel yeteneği de alansal vuruyor. Rumble'ın sadece Q'su bu arada. O açıdan itirebilmesi çok çok normal ve şu an 3 koridorun bir de itirilmesi demek haritada inanılmaz bir görüş baskısı. Haritada inanılmaz Bushido Wildcats'in jungle yani Trundle'ın tespit edilmesi demek. Rakip ormana çok derinlere çok rahat totem atması demek. Çünkü orada sizi kimse cezalandıramaz. Çünkü rakip yürüyemez, ittiriyorsunuz. Rakip top lane sizi cezalandıramaz, ittiriyorsunuz. Rakip bot lane sizi cezalandıramaz, ittiriyorsunuz. Yani bu çok çok büyük bir olay. Diğer pozisyona geçelim. Papara Supermassive burada Hishi koçluklarına başlamak istiyor. Bushido Wildcats de tabii ki de bunun farkında ve burada büyük ihtimalle bir takım savaşı dönecek. Hemen haritayı, eşyaları ve genel durumu analiz edelim. Bushido Wildcats 2 skora sahip. Ben bu ölümleri göstermedim Papara Supermassive'in verdiği. Çünkü bu skorlar oyunun kaderinin belirlenmesinde önemli skorlar değil. Abi 2 tane kill az mı? Tabii ki de değil ama o 2 tane kill çok saçma ölümler bu arada. Siz merak ediyorsanız maçın tamamını izleyip bakabilirsiniz. Şimdi Rumble 1-0 ama ayakkabısını bitirmiş. O kadar büyük bir olay değil. Lucian'da sadece bir tane kazma avantajı var Jhin'e karşı. Lucian'ın eşyası bitmiş olsaydı bu çok büyük bir avantaj ama yarım eşya önde olması, yarım alt eşya önde olması, tamamlanmış eşya değil. Jhin için hiç sıkıntı değil. Onda zaten dişli kaması var. Yani buradaki savaş %50-50 diyebiliriz arkadaşlar. İki skora rağmen Bushido Wildcats'in aldı. Harita olaylarına bakacak olursak şu an iki mid lane'e yürümeye hazır. İki tarafında ultileri var. Olayların devamına bakalım. Osman 1-2-3 Nocturne burada. Başlıyor. Bushido Wildcats de tabii ki de olayları biliyor. İki takım da sonraki objektifi pişi kuşlukları çünkü sonuçta şu an haritada ejder yok. Ve direkt şu an burası için savaşacaklar. Burada bir sıkıntı başlıyor. Hemen gördüğünüz gibi Bushido Wildcats'in mid lane'i Köfte, Galio base'e basıyor. Yani canı manası biraz yarım az olduğu için şunu düşünüyor. Teleportu var zaten. Abi ben base'e gideyim, ışından yani teleport atayım sonra bu savaşı yapalım diyor. Ama Bushido Wildcats herhalde bu iletişimi duydular ama galiba herhalde akıllarına şunu geçmiyor. Sonuçta base'e gitmek 8 saniye. Işından gelmen yaklaşık 14-15 saniye gitmesi demek.
Yani buradaki savaşı sen direkt oynamaya çalışırsan, Galio'nun teleportunu beklemezsen, öncesinde tabii ki de base'e gitmesini bile bir 15 saniye beklemezsen, bu sefer buradaki takım savaşında Rumble'ın teleportu yok, Sion'un teleport yok. Burası bu arada 4 vs 4 diyebiliriz. Tabii Sion'un çok yakında gelecek. Belki 5 vs 4 de olabilir. Yani buradaki takım savaşı top lane'ini saymadığında Galio'nun geç gelmesinden dolayı biraz 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 4 vs 3 arkadaşlar. Yani buranın Bushido Wildcats oynamak istiyorsa yavaş oynamak zorunda. Ha, o zaman şöyle bir sıkıntı doğuyor. Köfte base teleport atana kadar Papara Suppermasive bu kurtçukları bitirir mi? Evet, bitirir. O zaman şunu düşünmeleri lazım. Biz de buranın çıkışına takım savaşı oynayabiliriz. Objektif alamayacaksak bile. Evet, böyle bir seçenek var. Objektifi veriyorsanız yetişemeyeceksiniz. Orada adamları kesmeyi denersiniz. Bu da bir seçenek. Sonuçta en az 3-4 kişi katlederseniz o objektifin karşılığında, tabii hangi objektif olduğuna göre değişir, çok büyük bir şey almış olursunuz. Yani en azından skor olur elinizde ve dakika 8'de 3-4 tane skor almak çok büyük bir şey takım açısından. Özellikle KD alırsa bu oyuna çok büyük avantaja geçer. Ama Bushido Wildcats bu base teleport olayı pek dinlemiyor. Çok hızlı oynamaya çalışıyorlar burayı. Ve Orianna kombosu maruz kalıyorlar gördüğünüz gibi. Burada Köfte base'ini bozup direkt teleport atıyor. Ulti atamıyor çünkü şu an kendi takım arkadaşları ulti menzilinde değil. Ve gördüğünüz gibi çok korkunç bir sahnede de yaşanıyor. Zaten Sion ulti ile koşuyor. Bushido Wildcats'in buradaki en büyük hatası Köfte'nin base atmasına izin vermediler. Çok hızlı oynamaya çalıştılar. Hem burada iletişim sıkıntıları oldu ve birçok sıkıntı yaşandı yani burada. Zaten Köfte gelene kadar çoktan Trundle Peach düştü. Ve burada GG oldu takım savaşı. Yani şu an kazanma ihtimali de çok çok zor. Devamında zaten skor vermeye devam ediyorlar. Yani burada çok basit bir iletişim kurmaları lazımdı. Bu objektifi alamayacakları belliydi. Köftenin durumundan dolayı, Canvan'ın durumundan dolayı. Sadece biraz yavaş oynayıp çıkışın takım savaşı oynamayı deneyebilirlerdi. O yüzden bu arada Papa Supermassive'in iyi oynamasından ziyade Bushido Wildcats'in hem iletişimsizliği hem de koordine olamama olayından dolayı takım savaşını verdiler. İki takım da burada 3. ejder için savaşmak istiyor. Papa Supermassive'in burada 2 tane ejderha var. Direkt ruha doğru yürümek istiyor ejderler konusunda. Bushido Wildcats de diyor ki ben daha fazla ejder veremem. Ruhu almana izin vermeyeceğim. Ama buradaki mevcut durumu analiz edelim. Bazı takım savaşlarından dolayı şu an Papa Supermassive'in KD'nin durumu çok çok iyi. Ama Bushido Wildcats'te de bu arada Lucian durumu çok çok iyi. İki eşya. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. Yani yerine buradaki takım savaşı Bushido Wildcats açısından kötü değil. Kazanma şansları var. Ama Papa Supermassive vade alametini aldığı için Bushido Wildcats de şunu diyor. Eğer siz ejderleri alırsanız biz de vade alametiyle en az bu midden 2 kule alırız. Yani ejder karşılığında midden en az 2 kule almak. Sonra buradan vade alametiyle bu 2 kule aldıktan sonra top'a koşup Rumble'a dive atıp oradan da bir kule alabilirler. Yani 3 kule karşılığında bir ejder veriyorsunuz. Bir tane de skor alıyorsunuz potansiyel olarak. Yani çok büyük bir şey. Yani burada Bushido Wildcats bu kuleyi tutmak zorunda. 3 tane kule vermemek için. O açıdan Orada direkt koşmaya gidiyorlar Bushido Wildcats kuleyi savunmaya. Yani Papara Supermassive'den Bushido Wildcats'e çok iyi bir cevap. Eğer siz oradaki pozisyonu alıyorsunuz canım kardeşlerim, biz hem mid'deki minyon dalgasını önce itip ittirme avantajındayız, hem de vadinin alametiyle sizin kulelerinizi baskı yaparız diyorlar. Ve Bushido Wildcats bu olayı yaşamamak için, en az 3 kule vermemek için, Rumble'ı korumak amacıyla bu kuleyi savunuyorlar burada. Yapmaları gereken buydu. Ve vadi alametine sahip olan taraf Papara Supermassive mid'deki o hem ittirme avantajını hem de kontrolü ele aldığı için bir anda ejder tarafında ilk onlar oldu. Gördüğünüz gibi yani hem minyon dalgalarının mid'de ittirme avantajı hem de vadi alametinin ejder dansları etrafında kurduğu baskı genelde çok büyüktür makro açıdan. Yani burada Papara Supermassive tarafından çok büyük bir makro gördük bu arada. Bunun devamında Bushido Wildcats'ın draft ekranında konuştuğumuz sıkıntıları doğru. Yine geldik fasulyenin zıt dediği yere. Biraz atasözleri karıştırdım, kusura bakmayın. Şu an Orianna'nın sıçrası var, Jhin'in sıçrası var. Bu iki adamın ancak çok önde kalırsa yakalanırlar Alistar'ın sıçra kombosunu. Onun dışında Bushido Wildcats'te Jhin veya Orianna'yı yakalayabilecek kimse yok bu arada. Bakalım. Burada biraz Mask önde kalıyor Trundle'ı dürtmek için ve bir anda evet fırsat doğuyor. Peach and Trundle Bushido Wildcats'ı jungle'ı buzdan sütunu çıkartıyor. Kostümü biraz garipmiş burası. <laughs> Uzay temalı galiba. Ve bu da sıçra combo atıyor. Ben ekran gitti pardon. Bu combo ile birlikte Orianna'yı yakaladıklarını düşünüyorum. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Orianna yere inene kadar zaten tık Galio ultisinden flash'ı çıkıyor. İşte burada bence olması gereken şuydu bu arada. Eğer Orianna'nın sıçrası varsa Galio'nun bence ultiyi atmaması lazım. Böyle koşup böyle combo atmaya çalışması lazım ve Orianna'nın sıçrasını kullandırmaları lazım. Yani buradaki Orianna'nın sıçrasını kullandırmak özel olan yetenekler hangileri olabilir? Belki Lucian daha yakında olsa buradan Lucian ultisi olabilir. Bol bol hasar alıp onun sıçrasını zorlamak. Ya da Galio'nun kombosu olabilir ya da Trundle'ın koşması olabilir. Çünkü şimdi bazılarınız diyecek abi sen ne anlatıyorsun? Galio burada sonuçta Orianna'yı öldürmek amacıyla ulti atıyor. İşte evet arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Alistar kombosunu attı ama ve lakin bunlar gerçekten takım savaşı aracı değil. Burada bir takım savaşı başlatma fırsatı elde etti ama işte Alistar'ın sıkıntısını görüyorsunuz değil mi? Ya da Alistar artık Galio gibi bir kombonun birini yakalamak konusunda o kadar inanılmaz olmadığını. Ha şimdi yanlış anlaşılmasın. Alistar 5 kişiye combo atar, Galio'nun üstüne ulti atar. Sıkıntı yok. Ama karşıdaki adamları yakalamak konusunda zaten sıkıntılarınız var şampiyon olarak. Bir de üstüne karşıdaki adamların sıçrası varken aslında size şunu düşünmeniz lazım. Biz birilerini yakalayabiliriz ama yakaladığımız kişilerin sıçrası varsa o adamlar ilk yakaladığımız skill'den aşağı inip sıçrayı atacak vakitleri var. Şimdi bundan biraz karışık anlatmış olabilirim. En basit anlatıyorum. Burada ilk hamleyi Alistar yaptı değil mi? Sonuçta Galio ulti atana kadar belli bir boşluk var. İşte o sırada Alistar kombosunu attı. Adam havada yere inecek. Ondan sonra Galio ultisini basıyor. Yani bir boşluk var. Yani karşıdaki Orianna ve Jhin'in sıçra atabilmesi için bir zaman aralığı var. Ama mesela bu yakalayan kişi bir Zac olsaydı, bir Sejuani olsaydı işte o zaman daha fazla vakitleri olurdu Galio'nun ultisinin inip Orianna'yı gerçekten öldürebilmeleri için. O yüzden ilk takip eden yetenekten sonra Galio'nun ultisi inmesini o adamı orada tutacak kadar yetenekleri yok. Bakın buzdan susunu attı. Alistar combo attı. Bitti. Bu adam burada daha fazla tutacak bir Zac gibi ya da bir Sejuani gibi ya da bir Ornn gibi birçok takım savaşı başlatan şampiyon gibi ağır bir kitle kontrol yok. Yok arkadaşlar, yok. O yüzden burada tek yapmaları gereken Galio ultisini vermeden sıçralarını zorlamak. Muhabbet bu. Devam edelim. Burada Galio ulti atıyor, bence hata yapıyor. Ve devamında buradan sonra oyun bitti. Neden bitti bu arada diyorum. Çünkü buradan sonra Alistar kombosu gitti. Galio ultisi gitti. Yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Şimdi adamların <laughs> Orianna ultisi var. Sion ultisi var. Bu takım savaşının kazanma ihtimali sıfır. Karşıdaki adamların carry'lerinden bir tanesine erişemediniz. Alistar'ın bütün ultisi sıçrası çoktan gitti. İlk hamleyi yapmaya çalıştınız. Bak ne diyorum, ilk hamle. Ne demiştik draft ekranında? İlk hamleyi yapabilmek konusunda Bushido Wildcats'in sıkıntıları var demiştik. Ve dediğimiz şey yaşandı. Bu saatten sonra kazanma ihtimalleri çok zor. Siz o kadar yetenek harcayıp zaten karşıdaki iki carry'den bir tanesini veya önemli hedeflerden bir tanesini indiremiyorsanız bu şekilde takım savaşını kaybedersiniz. Bu arada Armut da burada inanılmaz bir ulti atıyor bu arada. Eline sağlık. Çok iyi bir combo yapıyor Papara Suppermasive burada. Takım savaşını kazanıyorlar. Sonraki pozisyona geçelim. Geldik fasulyenin zırt dediği yerlerden bir tanesine. Evet, yine atasözlerine karıştırdım, kusura bakmayın. Papara Supermassive'in 3 tane ejderi var. Bu ejderi de alırlarsa kimya ruhunu elde edecekler ve kimya ejderi ruhu ne işe yarıyordu? Canınız belli miktarın altına indiğinde daha az hasar alıyorsunuz ve bu çok fazla ölmenizi zorlaştırıyor. İki takımın da takım kompozisyonu neydi? Takım savaşları. Bu ejder takım savaşlarını çok güçlü arkadaşlar. O yüzden Bushido Wildcats'e bunu kesinlikle vermemesi lazım. Ama mevcut pozisyonu analiz ettiğimizde ilk ejderi girme pozisyonunu Papara Suppermasive çoktan elde etmiş ve Bushido Wildcats şu an buraya kafa atmak zorunda. Neyse ki şu açıdan iyi bir oyun. Alistar, Galio, Trundle buraya kafa atabilecek şampiyonlar ama burada çok garip bir olay yaşanıyor. Şimdi kendi takım daha girmeden Zest buraya girmeye çalışıyor. Bu bir hata. Çok büyük bir hata. Buradan yakalanabilir. Ve sonra bir anda rakip takım çalılarda olup olmayacağını düşünmeden burada yakalanıyor. Yani Rumble da burada değil, pardon. Burada takımın da olması lazım. Yani şuralarda dolaşması lazım. Çok ağır bir troll ve buradan skor verdikten sonra ejderi tabii ki de veriyorlar. Yani bu takım savaşlarının devamında kazanma ihtimali hiç yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi imkansız. Hem zaten Papara Suppermasive skor olarak da önde, eşya olarak da önde. Ve devamında takım savaşını zaten veriyorlar. Ama bence buradaki ana hatalardan bir tanesi Zest'in hatası bu arada. Ejder ruhunu verdiler şu an. Geldik oyunun son raddesine. Oyunun kaderinin belirlendiği artık o son kısmı. Papara Suppermasive ejder ruhunu almış. Atakan'ı alıyor, oradan da Baron'u alacak. Bu Bushido Wildcats için şu an durum çok umutsuz. Ama ben şunu anlamıyorum. Şimdi bu oyunu kazanmak için ihtimal şu an çok çok az değil mi? Ama sana oyunu kaybettirecek olan objektif Atakan değil, Baron.
Sen Baron için neden savaşmıyorsun ki bu arada? Ciddi söylüyorum. Baron için savaşmaları lazım bu arada. Çünkü Atakan ne işe yarıyor bu arada değiştiğinden beri? Rakip takımdan birisini katlederseniz bir alan açılıyor. O alan içinde diğer rakip oyuncular yavaşlıyor, ekstra hasar alıyor falan. Yani böyle minyonları güçlendiren bir tarafı falan da yok ekstra. Yani oyunun bitmesine öncülük edebilecek bir objektif değil. Bu sefer buradaki en büyük objektif ne oluyor? Baron. Diyelim ki bu objektiften sonra Papara Suppermasive işte gidip yan koridorlara minyon dalgalarını biraz daha itecek. Belki bir base atacaklar. Siz o sırada biraz daha minyon dalgası alacaksınız. Ne yapacaksınız? En azından birazcık daha eşya alacaksınız. Yani oyunu kazanma ihtimali %4 ise %4,5'a çıkacak. Yani siz neden adamların son raddeye gelebileceği, yani son raddeden kastım sizin işinizi bitirebilecekleri o son hamleyi yapmadan önce Baron'dan bahsediyorum. Orayı beklemiyorsunuz. Yani bunu en iyi şöyle açıklayabilirim. Diyelim ki arkadaşlar siz ölmek üzere olan bir hastasınız, tamam mı? 2 tane ilaç şansınız var ama ikisi de yaşama ihtimali çok az. Şimdi bir ilaç alacaksınız. Sizi hayatta tutma ihtimali %2 ama 2 dakika sonra bir ilaç daha deneyeceksiniz. %4 şansınız olacak. Yani bu da aslında Bushido Wildcats'ın durum buna benziyor. Ölmek üzereler ama son bir şansları var bu arada. Yani son bir şansları olacak. Peki neden bu arada 2 dakika sonra %4 olan şeyi denemeyesin ki bu arada? Evet, işte buradaki en büyük olan Baron. Hem daha dar bir alan bu arada. Burası da dar bir alan. Ama burada kaçabilecek de yerler var. Hem mesela burası Rumble için çok çok daha iyi bu arada. Baron çukuru tarzı yerler. Hem de şu an zorlamanız gerekecek bir şey yok. Ama Bushido Wildcats'ın yaptığı şeye bakın. Yani sıkıldılar galiba. Artık biz zaten kaybedeceğiz. Hadi zorlayalım falan diyorlar. Atakan için savaşıyorlar. Gerek yok arkadaşlar. Gerek yok. Biraz daha eşyalarınızı toparlayın. Lucian biraz daha eşya alsın. Belki bir eşya daha falan bir daha. Boş yani. Çok boş. O da sonra dümdüz takım savaşını veriyorlar. Ya mesela dümdüz yürüyüp ne yapıyorlar ki burada? Yani deneyeceksiniz bari adam akıllı. Son bir kez o son raddede deneyelim. En verimlisini deneyelim. Yani ben şu açıdan bakıyorum bu arada. Oyunu kaybederken bile bir şey deneyeceksen en verimlisi. Neyse ki burada Papara Suppermasive biraz fazla derin giriyor Osman 1-2-3 takımı yetişemeden. O yüzden burayı biraz kötü oynuyorlar bu arada. O yüzden her türlü bu arada. Burada yine takım savaşını kazanma ihtimali var gibi gözükse de ama Ejder Ruhu farkından dolayı biraz da dağınık oynadıkları için takım savaşını tabii de kaybediyorlar. Yapacak bir şey yok. Analiz buraya kadardı. Herkesin bulunduğu zaman diliminde selamlar diyelim. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin.